Merhaba arkadaşlar. Temelli Göleti'ndeyiz. Balığa geldik. Oltalarımızı attık. Oltaları suyla buluşturduk. 6 tane olta attım. 2 tanesi küspeli olta. Ondan sonra 2 tanesi saçaklı olta. 2 tanesi ring takım boy sistemi. Saçaklı oltalara haşlanmış mısır taktım. Küspelerin altında yine aynı ring takım var. Boy sistemi var. Geldik bakalım, bekliyoruz. Olta suda olan herkese rastgele. Kanala abone olup bizi takip ederseniz. Şöyle arkadaşlar, bir tane de şurada küspeli oltam var. Şu şekilde. Kanala abone olup bizi takip ederseniz mutlu oluruz. Videoyu seyredip bir de beğeni tuşuna basarsanız, bir de yorum yazarsanız daha mutlu oluruz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bugün aralığın 3'ü. 16 derece sıcaklık var. Sanki yazdan kalma bir gün gibi arkadaşlar. Geçen sene de bu zamanlar balık almıştık. Temelli Göleti'nden. Yine geldik bu zamanlar. Nasibimizde varsa umarım bir balık alırız diye düşünüyorum. Tabii bu işler nasıl bir şey olduğu için biraz beklemek ve sabır gerekiyor balık. Tutmak böyle bir şey işte. Geldik, attık oltalarımızı. Çekirdek aldık. Çekirdek çitliyoruz. Çay yaptık termosta. Çay doldurduk, onu içiyoruz. Bekliyoruz bakalım. Uzun zamandır gelmiyordum. Yaklaşık uzun zaman dediğim, bakmayın 20-25 gündür, yaklaşık bir aya yakın. İşlerim vardı, müsait de değildim. Bugün nasip oldu, geldik. Sizden ricam videoyu seyreder de bir de yorum yazarsanız videonun altına, olumlu ya da olumsuz görüşlerinizi yazarsanız, bir de beğeni tuşuna basarsanız, kanalda bir de abone olursanız başka bir şey istemiyoruz herhalde. <laughs> Daha ne olacak başka? <laughs> Dostlar, Rast gelsin. Kardeşim geldi biraz evvel. Ankara'dan geliyormuş. Birkaç soru sordu. Abi dedi burada turna falan var mı diye. Var dedim paşam. Bir at çek yaptı. Şöyle biraz dolandı bir saat kadar falan. Tekrar geldi, bir küspe almıştı bende. Onu da iade etti. Sağ olsun Ankara'ya dönüyor. Ona bir güle güle diyelim. Kendisine iyi baksın. Görüşmek üzere kardeşim. Balık tutmak çok zor bir şey arkadaşlar. Hazırlanmak, gelmek, oltaları hazırlamak, onları suyla buluşturmak. Tabii bir de nasip işi bunlar ya. Geliyorsun, atıyorsun, güzelce yemliyorsun suyu roketle. Ondan sonra bekliyoruz. İnanır mısınız bilmem. Benim yaşım 49-50. Gençliğimde, çocukluğumda falan bu işler bilmiyorum, yeni yeni şey oldu da. Gençliğimde onu diyeceğim. Sakarya'ya çok gittim ben burada. Acıkır tarafına, Kabak tarafına. Çok kaldım geceleri falan, çok yattım oralarda. Biz video çekmeye bir sene oldu. Bir senedir başladık. Bir senedir çekiyoruz işte. Emin olun bu işlerin böyle olduğunu bilseydim ben çoktan çekerdim. Öyle çok hatıralarım, öyle çok günlerim geçti ki o Sakarya'nın kıyısında. Bilemezsiniz yani. Zor dostlar. Sevgili arkadaşlar. Rica ediyorum kanala abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Esenlikle kalın. Arkadaşlar geldik, epey oldu. Daha herhangi bir kıpırdama falan yok. Yani bir zil falan çalmadı yani. Öyle oturuyoruz işte. Çekirdek çitliyoruz, çay içiyoruz. Bilmiyorum. Yani bizdeki bu seneki şans kimsede yok herhalde. Herkes bir gün olmazsa yarın, yarın olmazsa başka bir gün. İlla ki bir balık alıyor, bir çekiyor, video paylaşıyor sizinle. Bizde öyle bir şey olmadı daha. Bilmiyorum. Temelli göletinde <laughs> balık kalmadı mı acaba? Olabilir. Ama olsun, bu anı yaşamak, bu keyfi yaşamak, bu video çekmek, kanala paylaşmak Biraz kafamızı dağıtmak güzel bir şey be. Ben de istiyorum bir balık çekip sizinle paylaşmayı. Bakalım bakalım, bekliyoruz. Kanala abone olun, olur mu? Şimdilik hoşça kalın. Biraz önce arkadaşlar ikili saçak oltaya dedik. Oltaların ikisini çektim. Haşlanmış mısırları tekrar taktım kancalara. Tekrar attım, suyla buluşturdum. Ring takım dediğim boylu sistemlerini çekmedim. Yerlerinden kımıldatmadım. Oynamadım yani. Bakalım. Yeni mısırlar, yeni şans. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Evet dostlar. Ben bekliyorum, oltalar bekliyor. Onlar bekliyor, ben bekliyorum. İşte herkes birbirini bekliyor vallahi. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar herhangi bir vuruş alamadık daha. Zillerimiz falan çalmadı. Epey oldu geleli. 2-3 saat oldu. Diyeceksiniz ki 2-3 saatte zil çalarmış. Doğru, haklısınız. İzlediğimiz videolarda da var. Bazı arkadaşlar var, takip ediyoruz. Onlarda da oluyor bazen. Onlar tabii bizim gibi değil. Onlar gitmişken 2-3 gün kamp kuruyorlar, kalıyorlar gece gündüz. Sağ olsunlar, güzel videolar paylaşıyorlar. Onları seyrediyoruz, beğeniyoruz, yorum da yazıyoruz elimizden geldiği kadarıyla. Bazen onlarda da çıkmıyor işte, atıyorum bazı yerlerde gidiyorlar yani. İsmini söylemeyeyim şimdi. Onlar o taraflara gidiyorlar, biz de bu taraflara geliyoruz. En iyi yaptığımız şey beklemek. Bekleyen derviş muradına ermiş diyelim. Aha. Öyle devam ediyor. Bakalım inşallah olur, dur diyelim. Arkadaşlar lütfen kanala abone olup bize bir de yorum yazarsanız, abone olduktan sonra bir de beğeni tuşuna basarsanız çok memnun olurum. Savaş Balık'ta kanalımızın adı. İnşallah olur diye umut ediyorum. Umut etmek güzel bir şey arkadaşlar. Umutsuz bir şey olmuyor çünkü. Herkes umut etsin. Görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın. Dostlar, pek gelen giden yok. Biz de bekliyoruz öyle.
Galatasaray Manchester United maçını seyrettim o gün. 2-0 mağlup duruma düştük. Sonra hakim frikikten çok güzel bir gol attı. 2-1 oldu. Dükkanda seyrediyorum. İkinci yarı başladı. Ben dükkanı kapattım, çıktım. Sonra eve giderken internetten takip edeyim dedim. Olmadı, açamadım ama mesaj geldi 3-1 diye. Canım çok sıkıldı. Bildiğiniz gibi değil. Ya ben koyu bir Galatasaraylıyım. Gerçekten koyu bir Galatasaraylıyım. Eve gittim. Lavaboya falan girdim. Elimi yüzümü yıkadım şöyle. Bir bakayım dedim ne olmuş ne bitmiş diye. Totem yaptım yani sizin anlayacağınız. Bir baktım ki 3-3'e gelmiş. İnanıyordum zaten öyle bir durum olacağını biliyordum. 3-3'e gelmiş. Galatasaray Avrupa Fatihi. Ben çok seviyorum o takımı. Bizi mahcup etmedi yine. Seven sevmeyen kim varsa herkes gurur duysun arkadaşlar. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde ilk 16'ya kalacağız. Kopenhag'da yeneceğiz. Kaç kaç mı söyleyeyim mi skorunu? Kimse inanamaz ama 4-3. 4-3 Kopenhag'da yeneceğiz biz. Buna inanıyorum. Totem yapıyorum ben şimdiden. İster inanın ister inanmayın ama siz yine de bir kanala abone olup yorum yazmayı unutmayın bu yorum hakkında. Görüşürüz, hoşça kalın. Şimdilik tabi. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar. Şu ikinci oltada bir hafiften bir çekme oldu ama bekliyoruz bakalım. Yoklama geldi herhalde. Sonunda içtimaya geldi vallahi balıklar. <laughs> Bilmiyorum. Belki her an her şey değişebilir. Dostlar, kanala abone olun. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Bir de arkasına bir bomba patlatırsak bir trofe balık bize yakışır arkadaşlar. Görüşürüz şimdilik. Hoşçakalın. Arkadaşlar.
Götür oğlum. Bizim kızı senden alacağım amına koyayım.
Bak.
Savaş. Amına koyayım bizim kızı sana verdim.
Savaş ne diyor ya?
Burası amına koyayım. İşte.
Aslında abi nasıl Salih var ya, var ya,
Savaş.
Söyle lan söyle söyle. Söyle de amına koyayım kızı bile aldım söyle.
Salih bunlara şey, savaş
aldım ben.
nereden bulaştı?
Ya onlar ya,
Nereden bulaştı?
ben denk geldim.
Ama
Amına koyayım ben çok hoş.
Ben diyordum, ben de biraz bakalım dedim. Amına gidiyorlar oradan.
Neye baktın amına koyayım?
Ne yaptınız oğlum?
yok.
Ya kaç kere ayrı sordunuz oğlum?
Sen ne yaptın bizim kızı?
Aha.
İki tane doğru daha ne çıkıyor? <laughs>
Az çalıştın oğlum, çok çalışıyorsun.
Abi oğlum.
Abi.
Çok.
Ya ne istiyor? Ya ne istiyor? Bak ya.
Sonra
Ya.
amına koyayım.
Kim o?
Sana sor abi amına koyayım. Sana sor.
Akıllı o ya.
He?
Amına benden daha akıllı. Almanya'da çalışıyor.
He?
Daha
Sevgi bekliyor be.
Oğlum benim bebeler senden daha güzel. Bak gel.
Tamam ya oğlum sen ya.
Sana bir sikerim. Yemin ederim var ya, ömrü hayatında seni siktim hep daha anlamazsın.
Ancak çok şey yapar oğlum. Savaş ben böyle böyle görünce olmaz. Ama aramızda
Konuşma bak.
Ama kayınço ama kayınço.
var.
Görüşürüz arkadaşlar.
He. Hadi rastgele Allah'a emanet olun.
Yani yok. Benim abi görüşürüz.
Sağ ol.
Süleyman abi görüşürüz.
Dostlar, biraz önce arkadaşlar geldi. Ayaküstü onlarla sohbet ettik. Yani hepsi değerli insanlar. Hepsi mücadele eden insanlar. Biz de mücadele ediyoruz. Onları da seviyoruz. Onlar sevilen insanlar. Abilerimiz, kardeşlerimiz. Yani çok şükür oltayı değiştirdik, attık. Yani attık ama şöyle bir şey var. Kancanın ucundaki haşlanmış mısırlar hep duruyordu zaten. Yine bir iki tane takviye yaptık, öyle attık. Yani gelen giden yok sizin anlayacağınız. Gelene hoş geldin, gidene güle güle derler ya. Biz de öyle dedik. Kanala abone olup bizi takip ederseniz, bir de yorum yazarsanız arkadaşlar, rica ediyorum. Çok mutlu oluruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şimdilik bekliyoruz. Biraz daha buradayız. Dostlar, Temelli Göleti'nde hani dersiniz ki Temelli Göleti çok mu büyük, çok mu küçük falan diye düşünürseniz şayet, yani bir sürü balıkçı var arkadaşlar. Yani balık da tutamıyorlar ama gelmiyor yani. Bilmiyorum. Olmayacak herhalde. Burada balıkçı var. İleride balıkçı var arkadaşlar. Bizde bir faaliyet yok. Sizden ricam kanala abone olup bizi takip ederseniz sevinirim. Tek başına gelince böyle oluyor arkadaşlar. Sohbet falan, muhabbet falan olmuyor. Kahkahalar falan havada uçuşmuyor yani. Su da çok güzel. Dalga bile yok. İnanır mısınız? Rüzgar, rüzgar, rüzgar bile yok yani.
Neyse. Görüşürüz inşallah. Hoşçakalın. Arkadaşlar. Yani bizde balık yok. Saat de biraz ilerledi. Yapacak da bir şey yok. Bekleyeceğiz. Biraz daha buradayız. Bu kısa bir video çektik. Yaklaşık 22 dakika. Onu bir paylaşalım. Sonra bakarız. İkinci bir kısım yaparız inşallah. Buradayız daha. Bir yere gittiğimiz yok. Bu videoyu bir paylaşalım. Yorumlara ve beğenilere bakalım. Eğer ki yorum ve beğeni çok gelir, abone de gelirse ikinci videomuzu paylaşırız inşallah. Şimdiye kadar geldik. Bir balıkçı çıkmadı. Bakalım, bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Esenlikte kalın. İyi akşamlar. Hoşçakalın.